Türkiye'de Rusya denilince akla gelen ilk yer Laleli ise ikinci yerde Antalya. Bir yandan turizm, diğer yandan tarım sektörü hem Rusya'dan besleniyor hem de Rusya'yı besliyor. Türkiye için ürün üreten Antalyalı çiftçiler bazı ürünlerini ise sadece Rusya için üretiyor. Laleli'den sonra 5N1K ekibi olarak soluğu Antalya'da. İşte bu üreticilerin yanında alıyoruz. İlk durağımız tarım sektörünün can damarı seralar oluyor. Üreticiler ciddi zarar gördüklerini, ihraç mallarının ellerinde kaldığından yakınıyorlar.
Uçak krizi başladığı andan itibaren otomatikman fiyatlar yarıya indi Antalya'da. Ama zaman içerisinde bundan 15 gün etkilendik. Bu yıl domates ekiminin az olması dolayısıyla da daha sonradan 15 gün sonra biraz normala binmeye başladı. Yaklaşık bir haftadır da Antalya'da fiyatlar düzeldi. Ama 1 Ocak'tan itibaren tabii ne olacağını bilmiyoruz. Yani 1 Ocak'ta resmi olarak kapıyı kapatacağını söyledi Rusya hükümeti. Bu da ilerleyen zamanlarda uzun vadede bizim pazarımızı çok olumsuz etkileyecek gibi gözüküyor. Yani çiftçi açısından Rusya bizim için önemli bir pazar. Bunu göz ardı edemeyiz. Yani Rusya kapandığı zaman biz yeni pazar bulmaya kalkarsak yeni pazar bulmamız uzun zaman aralar. O zaman zarfında çok ciddi zararlar ederiz. Yani Rusya pazarı bizim için çok önemli bir pazar. Bunu kaybetmememiz lazım.
Ne yapar? Yani çiftçi ne yapar? Yani pazara giderse?
Yani çiftçi burada riski dağıtmak için çeşitli değişik ürünlere yönelir. Yani Antalya özellikle yaklaşık %70 domates üzerine çalışıyor. Bunun yanında alternatif ürünlere kayarız. Ama zaten şu anda da alternatif ürünler de Rusya'ya bağlı özellikle. Özellikle biber şu anda zaten en fazla zarar şu anda biber görüyor. İhracata yönelik biberler zarar görüyor şu anda.
Sonraki durağımız Antalya Sebze ve Meyve Hali oluyor. Paketlenmiş sebzeler ihraç edilmek üzere bekliyor. Bekliyor beklemesine ama yörenin genç kızları paketleme işlemine devam etse de ufukta bir ihraç gözükmüyor.
Uçak krizinden dolayı uçağın düştüğü günlerde bazı sıkıntılarımız oldu. Buradan aşağı yukarı Rusya'ya 7-8 günde tırlarımız gidiyor. <clears throat> Yoldaki kalan tırlarımız ve kapıdaki tırlarımızda bekletmeler oldu. Yoldaki tırlarımızı ihracatçılarımız diğer ülkelere sevk etti veya işte daha ülke dışına çıkmamış tırları iç piyasaya sevk ettiler. Tabii bundan dolayı iç pazarda ve diğer ülkelerde arz fazlası oldu.
Bizden de talep azaldı. Talep azalınca buradaki fiyatlar bir hafta 10 gün düşmüş bulunmakta. Ama şu anda fiyatlarımız iyi. Bu esnada tabii Rusya için ekmiş olduğumuz bazı ürünler var. Sadece ve Rusya, Ukrayna'nın almış olduğu dikenli salatalık var. Rusya kapanınca tabii buna talep azaldı. Talep azalınca iç piyasada tüketme gibi şansımız olmadığı için fiyatı düştü. Ama şu anda onun da fiyatı iyileşti. O sıkıntı bir hafta 10 günlüktü. Burada ihracatçılarımızın yoldaki tırlarında çürümeler yaşandı. Zararlar göründü ama şu anda bildiğim kadarıyla Ekonomi Bakanlığı bu ihracatçımızın sıkıntılarını gidereceği konusunda çalışmalar yaptığını biliyoruz. Yakın bir zamanda da açıklama bekliyoruz.
Evet. Gelecek için ne bekliyorsunuz? Yani kriz devam ederse ne olur?
Gelecek açısından şimdi ilk etapta tabii ihracatçı sıkıntı hazırlıksız yakalanınca biraz sıkıntı çekti. Ama oldu ki kesin bir kararla yılbaşından itibaren kapılar kapansa bile komşu ülkelerine ihracatımızın artacağını düşünüyorum. Oldu ki Rusya bizden ürünleri almadı, başka bir ülkeden aldı. O ülkenin yapmış olduğu, ihracat yapmış olduğu ülkelerde pazar boşlukları oluşacak. O pazar boşluklarını da biz dolduracağız.
Düşen Rus uçağının Antalya'da nasıl yankılandığını anlamak için son olarak Antalya Ticaret Borsası Başkanı Ali Çandır'ın kapısını çalıyoruz. Çandır kameralarımıza oldukça temkinli konuşuyor.
Öncelikle krizin etkilerini yılbaşına kadar olan uygulama biraz hafifletti. Şu gün hal fiyatlarımıza baktığımızda geçen yılla aynı ya da biraz üzerinde. Ancak biz Antalya olarak özellikle ekonomisinin %20'sini tarımdan kazanan bir kent olarak, yine nüfusunun %30'u da tarımdan geçinen bir kent olarak gelecekle ilgili endişelerimiz var. Sizler de biliyorsunuz geçtiğimiz yıl yaşadığımız ruble kriziyle zaten bir yara almıştık. Şimdi bu krizle birlikte ikinci bir riski de taşıyoruz. Şu anda üreticilerimizin ve ihracatçılarımızın gelecekle ilgili bir takım kaygıları var. Bu noktada hükümetin bir takım önemli söylemleri, bize moral veren söylemleri olmasına rağmen gelecekle ilgili bir takım endişeler taşıyoruz. Çünkü Antalya'nın ihracatının son 13 yılda 6 kat arttığını görüyoruz. Ama Rusya'ya olan ihracatımızın 20 kat arttığı da bir gerçek. Dolayısıyla biz Rusya pazarına bir anlamda organize olmuş durumdayız. 25 yılda ilmek ilmek o pazarı ördük ve iyi bir pazar oluşturduk. Hatta onların ağız tatlarına yönelik ürünler üretmeye başladık. Yılbaşından sonra yasağın gelecek olması endişelendiriyor. Ocak, Şubat aylarında belki çok fazla bunu hissetmeyeceğiz. Ancak üretimin patlayacağı Nisan, Mayıs aylarında öyle bir pazarın açılmaması bizi ciddi sarsıntıya neden olacak. Bizim beklentimiz üreticimizin, ihracatçımızın, tüccarımızın direncini arttıracak önlemlerin alınması. Bugün Antalya'da yaklaşık 2,2 milyar liralık bir tarımsal kredi kullanılıyor. Bunun 1 milyar 200 Ziraat Bankası'nda, diğeri de özel bankalarda. Yine tüccarımızın ciddi bir borç yükü var. Bunların hafifletilmesi için çeşitli önlemlerin alınmasını bekliyoruz.
Kriz devam ederse yeni bir pazar arayışı nasıl olacak? O süreç hemen hızlıca geçecek mi? Ne düşünüyorsunuz acaba?
Elbette pazar arayışlarımız hiç kesintisiz devam ediyor. Ancak bu yaş meyve sebze sektöründe ve çiçek sektöründe birden bugünden yarına olabilecek işler değil. Her pazara girmenin bir bedeli var. Biz Rusya'da 25 yıldır bu bedelleri ödemiştik ve pazarımız oturmuştu. Şimdi yeni pazar arayışlarımız elbette devam edecek. Bununla ilgili devletimiz de desteklerini verecektir umuyorum. Genel olarak baktığımızda bir sağlıklı bir diplomasiyle bu krizin sonlanmasını umut ediyoruz. Krizden hiçbir şekilde olumlu bir sonuç çıkmasını düşünmüyoruz. Her iki halk içinde olumsuzluklar var. Bugün Rusya'ya baktığımız zaman içerideki enflasyonun yükselmesi, Rus halkının gıdaya erişiminde zorluklar yaşayacağını da açık seçik görüyoruz.